Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz? Kum boyama yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu resmi Elif rengarenk boyalarla şöyle olacak arkadaşlar. Elif beyazı resmi çok güzel olacak. Boyayacağız arkadaşlar.
Yani şu gibi olacak.
Bu kız gibi yapacağız. Ama neyle? Tabii ki bu arkasındaki gördüğümüz kumlarla.
Anne bak bir.
Bir dakika. <laughs> Biz çekiştiriyoruz. Dur bir.
Anne bak bir şu olacak.
Heyecana bak. Evet, o olacak. Renkleri göster.
Şunları da anne bak ben şunları da yapacağım. Çünkü baksana bu var.
Evet, yapabilirsin. Rengarenk pembe, sarı, mor, yeşil, mavi, siyah, beyaz, kırmızı, gold rengi.
Orada da kedimiz yatıyor.
Hepsiyle boyayacağız arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Haydi videoya başlayalım.
Açalım.
Aç bakalım.
Böyle bir tane şeyimiz yapıyor. Böyle şunlar.
Bunlar etiketleri çıkarmak için kürdan. Kürdan etiketleri çıkar. O esnada bizim miniğimiz geldi. Minik. Şş, minik. Dur, sinire bak. Elif ablasını istiyor. Aa, sinire bak. Ne oldu? Ne oldu? Minik. Arkadaşlar Lorin koy dedik adını. Elif değiştirmezse.
Anne döktü.
Dökülsün.
Açıldı açıldı.
Tamam şu an ayır. Minik. Tamam.
Tam dökülüyor. Ay.
Hı. Poşet onlar var, oynasın.
Bu poşet seviyorum üstünde.
Etiket nerede? Ah, ah, ah. Ah, pis, pis, pis. Lorin. Ah, ah, pis, pis.
Buyur.
Anam bu bize delik vermiyor ki video için. Şşş. Lorin. Hadi Elif videoya geç. Boş ver sen onu. Gel sen, gel annene gel. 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 Tamam, tamam ben seni sakinleştireceğim.
Saç olmaz.
Elif abla yapsın. Neyden başlıyoruz?
Saç.
Saçtan başlıyoruz. Saç aç. Etiketi kaldır oradan. Tü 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 tü.
İğne lazım.
Kürdan işte.
Ay iğne mi bu?
Kürdan oldu işte. Kürdanı koymuşlar. İğneyi ne yapacağım?
Ha, aç.
Ucunu tut, çek.
Ya dikkatli bir çekmem lazım.
Evet, sana önce şunu göstereyim. Hı. Çıkar çıkar çıkar. İstersen onları ben çıkartayım.
Çek.
Bakmadan yap. Al sarı. Ben kesim hemen.
Saçı.
Sarı kafasına gel. Dök bakalım sarıyı. Güzelce her tarafını gezdir. Böyle tık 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 yap. Hı. Yetmedi mi sarı? Neyse şöyle gezdir de bari buraları sığ şey yapsın.
Dur dur dur.
Şöyle şöyle vurarak yap. Şimdi geri geriye yeşil. Azar azar oraları gezdirsin. Şöyle. Yeşili. Kızın yerine almıyor. Neyse alır. Alır bir gün. Kağıtlarımız uçuyor. Yeşili yapıyoruz şu an.
Dürt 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 dürt. Şöyle aslında normalde kağıda oynatarak yaparsın da yapış yetmiyor. Hı, öyle yap ki fazlasını öbür tarafa geçsin. Dürdüm. Böyle yeşil sarı oldu. Başka neye geçiyoruz? Kırmızı bir elbiseye geçelim arkadaşlar. Kırmızı elbise. Dikkatli bir şekilde aç. Kenar bak şurası şey yapıyor. Şurayı hayır yırtıl. Şimdi kırmızı.
Buraya yedirmemiz lazım.
Hemen.
Burayı sanki boyamışlar.
Ah kırmızı. Ah, ah. Kırmızı dayuz. Arkadaşlar tatil nasıl geçiyor? Biz tatilde etkinlikler size videolarla, derslerle. Hemen şöyle kay bak bak böyle. Ders videolarıyla gelebiliriz etkinliklerle böyle. Bol bol etkinlik çekiyoruz arkadaşlar. Dağıtacağımız videolar var. Hazır. Sizle her gün iki video beş altı tane de story paylaşıyoruz arkadaşlar. İzleyin storylerimizi de izleyin. Like atın ki devamı gelsin arkadaşlar videolarımızın. Değil mi Elif?
Hı?
Etkinlik, bol bol etkinlik yapacağız. Gezmeler yapacağız. Market alışverişleri yapacağız. Tatil vlogları çekeceğiz. Şöyle anneciğim yukarı yukarı. Yukarı doğru. Hah, yukarı gezdir gezdir. Hep aynı yere yapma. Bir yerde yapışıyor sonra. Şöyle şimdi vur. Bir dakika. Hayır hayır eline de Elif bırakır mısın? Şöyle vuracaksın.
Pembe.
Zaten azıcık koymuşlar cimrilikten. Hemen kırmızımız eti.
Mavi. Pembeden devam edelim. Bana pembeden.
Tamam pembeye geçelim. Dikkatli dikkatli yapıyor. Ama video uzun oluyor bu sefer de. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin ki videonun ne olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Omuzları var. Elif dikkatli. Ucu ucuna yapıyor. İncecik incecik. Şimdi pembeye geçtik arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Gezdir oraya çabuk.
Normalde vurarak da bizim yetmiyor. Bizim şeyimiz cimri. Eldiveni Elif ayakkabılarını unutma. Oraya en son yaparsın. Eldivenle ayakkabılarına yetecek herhalde bu.
Anne kuruyor.
Şunlar çok büyüktü ama. Hemen ayakkabılarını da geç. Oraya yaparız. Anneciğim ayakkabılarını geç. Aa güzel oldu. Benziyor mu arkadaşlar kızım? Yeter yeter. Bol bol artanı yine omuzlarına yap. Eldivenle yaparsın. Masanın hali. Şaka mı? Bu kızın bunu yapması şaka mı? Et, bol bol etkinlik yapacağız. Şimdi boynunu. Tam bir şey olmaz. Gider gidersen önce ayakkabılarını şey yap. Bilekleri, boynu, el bileği. Anneciğim giderse öbürlerini doldur kurumadan. Tü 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 tü. Kızımız bitiyor. Az kaldı. Gözleri kaldı, yüzü kaldı. Teni kaldı. Ten, ten rengi bu olacak. Siyah var. Mor var. Şimdi yüzünde sıra. Çevir çevir ha.
Hah.
Yüzü, ayak, bilekleri.
Ayağımı ısırmaya çalışıyor ya.
Olsun sen baş oranı hadi yap. Ten rengine geçelim.
Yok yok yok.
Elif'ten gizli yapıyorum arkadaşlar.
Şey,
Elif'ten gizli yapıyorum arkadaşlar. Elif Lorin'le oynarken ben de bunu yapıyorum.
Ha! Hey!
<laughs> Yakalandım.
Hey!
Mor yapalım etrafına. Burayı mor yapalım. Gözlerini siyah beyaz yapalım. Moru üç rengi de karıştırarak çerçeve yaparız. Tamam mı? Arkadaşlar gözünü suratını yaptım. Kollarını bileğini yaptım ben de. Elif'ten gizli. Şimdi gözlerini yapalım. Siyah beyaz. Ama siyah var sanki. Beyazı mı eksik? Beyazı yapalım. Kalanlarla da etrafını yapalım. Masanın üstündeki kumların hepsini toplayalım. Etrafını yapalım. Arkadaşlar son aşamaya geldik. Çerçeveyi boyuyoruz komple. Oh, çok güzel gözüküyor Elif çerçeve açılınca.
Bunu ben çerçeve yapıyorum.
Şimdi Elif çerçeveyi boyayacak. Bütün masadaki renkleri toplayıp arkadaşlar çerçeveyi süsleyeceğiz. Karışık renkli. Önce şunları da at içine dök bakalım. Dök hepsini içine.
Ha, hepsini
Kalan rengimiz yok zaten. Hepsi yaptık.
değişik bir.
Wow, son seviye. Doldur Elif. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle resmi çevireyim. Sen yapa dur, tamam yapa dur.
Anne dur.
Oo, kum sesi çıt çıt. Evet arkadaşlar sonuç bu. Elif nerede? Burada diyemiyorum. Kedinin peşine gitti arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kum boyama etkinliğine katıldığınız için biz de arkadaşlar teşekkür ederiz ve devamı için kanalımıza bir like atıp abone olursanız bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. üç ay boyunca etkinlik yapıyoruz.